Adam bizde de ki kendini.
Ya.
İyi çalıyor musun? O yüzden demiş çalsın.
Ya. Güzel çaldı.
Güzel çekiyor. Yakın çekim yapmayalım.
Zoom yapma.
Çok yaptım adam.
Aa, abi zonlamışlar diyor.
<laughs> Grillde söylüyordu, grillde. Öyle zaten sus sen bizi rezil edecektin aslında böyle yap yap adamın yanında yap.
Devri duran selam götür sevgilimin diyarına, diyarına. Üzülmesin, ağlamasın, belki gelirim yanına, canıma. Hasret kimseye kalmasın, sevdalar ağlamasın, ayrılmasın. Ay, ay. Ben yandım, eller yanmasın, sevdalılar
Ben niye kendimi çekmeyeceğim?
canıma.
Abo.
O ne zamandı değil mi? Lambanın altında, soğukta. Değil mi? Bak bak.
Zoomlama. Uluha uluha uluha.
Zonlamak yok lan. Yapmadım ben. Gönüle hasret yazıldı, sevgiye mezar kazıldı. İki damla yaş süzüldü gözlerimin pınarına, pınarına. İki damla yaş süzüldü gözlerimin pınarına, pınarına. Ben yandım, eller yanmasın, sevdalılar ayrılmasın, o pınarmasın.
Niye çocuğu diyorlar?
Yakın çekim yapıyorum. Yakın çekime poz veriyorum.
Hasret kimseye kalmasın, sevdalılar ayrılmasın, ayrılmasın. Ben yandım, Yanmasın sevdanın aşkın uğruna, cananın uğruna. Ben yandım eller yanmasın sevdanın aşkın uğruna, cananın uğruna.
Evet, bu şarkı Sayın Başkanımız Abdullah Bey'e gelmiştir.
Ama şey unuttu ya.
Alkış. Şarkı.
Ya.